Make like a tree and leaf.
Hepiniz bu kadar merhaba arkadaşlar, beraber gördüğünüz gibi şurada üç tane kutum var.
Onur aslında benim düşündüğümden bayağı aşağıda. Ama seni fazla Çünkü bu heriflerle takımın derhal bitmesi lazım.
Bugün karakter çıkarma taktiği den den denedik ve Mortis çıktı bugün.
Derhal. O yüzden teklifini kabul ediyorum Yılmaz.
Çıkardım, on dört rütbeye kadar kastım.
Sağ olun.
Yine bu kadar kutu biriktirmiştim, onlardan çıktı arkadaşlar.
Bu iş oldu diyoruz o zaman. Dedik.
Mortis çıktı. Siz de yapabilirsiniz.
Ben şimdi bizim avukatlarla konuşur, mukavileyi hazırlarlar.
İlk önce maç atalım, sonra göstereceğim.
Sonra da imzalar atarız.
Ne kanımı ne yaptım.
Hisselerimi tamamlarız.
Sonra dili ne yaptım.
Ben de aynı gün ödemenizi takdim ederim.
Hay hay. Hayırlı olsun.
Dili hemen Türkçe aldım arkadaşlar çünkü kötü görünüyor.
Hayırlı olsun Yılmaz. İyi günler.
Buyurun.
Tamam, bakın Mortis'le şunu şöyle, şunu da şöyle. Her ikisi de Mortis çıkarsa siz de yaparsınız. Pışık. Pışık. Allah belanı gördü. Pışık. Allah belanı hayır. Ya ultimi atamadım be. Neyse. Bir maç daha atalım. Şuradan. Şimdi bu maçla ilgili anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ko konum çok garip, o yüzden söyleyemiyorum. Dil Arapça alıyoruz. Diğer şeyler işte. Baştaki şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Abi bir dakika. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Allah belanı. Heh. Şuradan. Tim olalım. Tim tamam tim tim tim. Ama bu kutu benimdi ya. Heh. Ben de fake'ler o. Tamam kanka. Tamam şimdi göstereyim arkadaşlar. İkinci defa yedinci olduk. Yapacak bir şey yok. Çünkü ben video çekerken kasıyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ana bir dakika. Aa, bir kutu yapalım da öyle çıkarım bari arkadaşlar. Şuradan Primo'yu seçtim.
Karşıdan karşıya geçerken çarpmış öyle mi? Öyle Pekin abi. Vurduğu gibi iki metre öteye fırlatmış herifi.
Arkadaşlar.
İçim.
Evet arkadaşlar oynuyoruz. Devam ediyoruz.
Hepimize yazık Tekin abi. Hepimize yazık.
Primo'yu seçtim. Oynuyorum.
Gencecik adam.
Oynuyorum abi. Bir günde çıkıyor arkadaşlar.
Allah çoluğuna çocuğuna
Bir günde çıkıyor yani.
görünmez kazalar işte.
Yani arkadaşlar kesinlikle gerçek çünkü e, daha Rico'm yok, benim yok.
Yoldan geçerken çarpmış araba Yılmaz Bey.
Mortis çıktı yani. Size de en azından bir Rico falan çıkar yani. En azından diyorum, Mortis falan da çıkabilir. Hayır hayır hayır. Ya Primo oynadık.
Gitti ama Araba çarptığı an ya demirin yanında ya da demirin yanından yeni çıkmıştır.
Yine yedinci oldum mu? Şans var bizde.
Tesadüf olabilir mi sizce?
Hadi lan alın bir kutu daha.
Olmaz tabii. Birileri Vedat'ın hisseleri almasına mani olmak istedi. Kim isteyecek bunu Yılmaz Bey?
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Çünkü biraz sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kutum oldu. Yani bir kutu daha eklendi. Şimdi hazırsanız gösteriyorum. İlk önce şuradaki şuradaki şeyi nerede? Hmm, şuradaki şeyi şu yapıyoruz arkadaşlar. O yapıyoruz. Sonra buradaki dili de ay pardon. Buradaki şeyi de şöyle şu yapıyoruz. Yine beyaz yapıyoruz. Buraya geldiğimizde dil değiştirmek mi diyeceksiniz? Konum nerede? Hı, aşağı iniyoruz. Buradan Botswana'nın altı, işte pardon. Botswana'nın altı British Indian Ocean Territory I O yapıyoruz. Yani kısaca bu BIOT. Kısaca BIOT arkadaşlar. Sonra buradan da dili de buradan da dili şey alıyoruz. Ay şarjım bitiyor. Dili bunu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya söylediğimiz kodu yazıyorum. Nerede bir dakika. Takımı
Vay vay vay.
oluşturdu mu? Hadi oluştur artık.
Anlayacağınız oyunlar daha bitmedi demek.
Oluşturduk. Şimdi buraya kodu yazıyoruz.
Siz Çukurova'nın üstüne çökmeye çalıştıkça ben de sizin tepenize.
Arkadaşlar yüzde yüz gerçek.
Aynen, aynen arkadaşlar. yüzde yüz gerçek.
Hadi bakalım. Hazırlanın.
Bildiğiniz şimdi
Çukurova sizi bana
şöyle. Ay pardon. Evet arkadaşlar. Bunu yazıyoruz buraya. Sonra kutularımızı açıyoruz ve karakter çıkıyor arkadaşlar. yüzde yüz gerçek. Hiçbir
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kod buraya gelmedi çünkü gerçek bu kod.
biraz da
Arkadaşlar yani şu şekilde gelmedi. Supercell yazdık ya. Buradan bu kodlar geldi ama karakter çıkımına şuradan Şuradan şunlara gelmedi arkadaşlar. Tabii şu anda anlayamazsınız ne demek istediğimizi. Yani hani etiketimiz var ya.
Bu kodu bu kodu yazdıktan sonra görüyorsunuz, çünkü ben daha önce yazdım arkadaşlar ve bana Mortis çıktı.
Neyse boş verin.
Ben de hiçbir şey göstermiyor. Çünkü ben daha önce denedim işte arkadaşlar. Siz bunu bu kodu yazdıktan sonra size savaşçıları atacak ve şey şuraya atacak arkadaşlar.
Emir Bey merhaba. Ben avukat Muammer Karakay. Merhaba Muammer Bey.
Şu kısmı atacak. Buradan bir istediğiniz bir tane karakter tıklıyorsunuz.
Çok bekletmedim inşallah.
Bu kadar kutu biriktiriyorsunuz, açıyorsunuz, o karakter çıkıyor.
Yok estağfurullah. Ben de daha yeni geldim zaten.
on defa tıklayın seçtiğiniz karaktere. Ben gerçekten ama gerçekten Mortis'e tıklamıştım arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok sevindim ben Mortis çıkınca. Nasıl olur dedim.
Aha, abi yok lan beni oraya atmadı.
Rico yok.
Ben tıklayarak yaptım.
Ben bugün hisselerimin devri için başka bir arkadaş.
Seni ben böyle tıklayarak yaptım.
Aynen.
Benim hesabı da göstersene.
Yani arkadaşlar onun hesabı da gösteriyorum şimdi. Videoyu durduruyorum.
Aslen İstanbullu.
Evet arkadaşlar şu an Yiğit'in hesabındayız.
Firmanın merkezi de orada. Ama farklı farklı şehirlerde bu kabiliyeti bulunan
Gördüğünüz gibi ama abi Yiğit'in hesabı da bağlı. Spike var, Crow var.
Gıda işi de var.
Sonra burada Sandy'si var.
Gıda, mensücat, inşaat, değişik alanlarda birçok iştiraki var.
Şimdi bakın gördüğünüz gibi Jax var onun da. Jax öyle çıktı. Sandy de böyle çıktı arkadaşlar. Sandy de böyle çıktı.
Sanırım müvekkili çıkma ihtimaline karşı ismin açıklanmasını
Arkadaşlar D J Frank de
Bir
pek uygun
var.
dakika arkadaşlar size göstereyim şuna. İyi, bizim kardeşimin hesabı bal gibi.
Bir işe talip olup olmama durumu bir iş adamı açısından pek Emir Bey, müvekkilin de kanıtını kapsamlı.
Bunun yara bandı da şey de var. Sonra buraya geliyorum. Buraya geliyorum. Burada D J Frank var. Burada Yusuf Sandy var.
Ee, Emz'i de göster.
Diye.
Emz'i göster oğlum, Emz.
Tamam, Emz nerede?
Yarın nasıl?
En alttaydı.
Hı.
Nerede Emz?
Harika olur Emir Bey.
Ems burada.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öğrenci Ems var.
Sprout'un gelmesine on iki saat kaldı.
Ha, arkadaşlar bu arada e, Sprout gelince Sprout çekilişi yapacağız klanda. Bu klana gelebilirsiniz. Sprout çekilişi yapacağız. Sprout gelince.
O halde yarın görüşürüz Emir Bey. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Yani gördüğünüz gibi mesela sizde taş yok diyorsanız D J Frank aldığımız için şu an bizde taş yok. Sprout gelince e, üç yüz elli taş çekeceğiz bir tane.
Hayırdır?
Sprout alacağız arkadaşlar.
Sandy'nin de uykucu Sandy'si var şurada.
Yok, seni takip etmiyor.
Aynen.
Seninle anlaştığın o adamı takip ediyor.
Şurada. Ama abi.
Aslında şey yüz on taş vardı da Jack'in şeyini aldım.
Aynen bu hesapta. Hayır abi, yüz yetmiş yüz seksen taş vardı bu hesapta.
Sen o Muammer denen herifin kim olduğunu biliyor musun? Avukatın biri işte. Ne olmuş? Avukat da alenen yalan söyleyen düzenbaz bir avukat.
Tamam. Şimdi kendi hesabıma geçiyorum tekrardan.
Sen bir şey biliyorsun.
Arkadaşlar.